Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi birlikte kese dikeceğiz. Bu kese ölçüsü biraz büyük. Bunu isterseniz işte ayakkabı torbası gibi de yapabilirsiniz. Ee, veya daha küçüğünü yapıp işte küçük lavanta keseleri yapabilirsiniz. Birçok boyda yapılabilir, hazırlanabilir. Ee, ölçülerini, bunun ölçülerini vereyim size. Şimdi kumaşımı şu iki tane bir astarlık bir üst kumaşım var. Bunların ölçüsü şöyle katlayarak alırsak ikisi de aynı zaten. yetmişe yetmiş santime otuz iki santim e, eni, yetmiş santim boyu. Tabi katlayınca bu iki alttan dikiş yapmayacağız. İki tarafı da açık. Şu şekilde. Şimdi bunu ben önce şöyle yüz yüze bu uçlarından, bu ucundan ve şu ucundan iki taraftan da dikeceğim. Düz dikiş olarak. Hemen şöyle dikişimi dikeyim. Düz dikişte ağız kısmı bir ayak payında biraz iri dikiş dikebilirsiniz. İlla ki sıkı dikiş olmasına gerek yok. Bir tarafını diktim. Şimdi diğer tarafını dikiyorum. Şöyle. <clears throat> İki tarafını diktim. Bakın bunu açtırıyorum. Şöyle. Dikişleri birbirine eşleştirerek dikiş diktiğim kısımları, bakın bu tarafta astar kaldı. Bu tarafta üst kumaşımız kaldı. Dikişleri birbirine eşleştirerek yan dikişleri de kapatacağım. Şöyle iğnelerseniz dikişin kaymamasını, eşleşmesi için sağlarsınız. Yine bu tarafta da aynı şekilde iğneliyorum.
Şimdi yine düz dikişle <clears throat> buradan baştan başa bir tarafı dikiyorum. Diğer tarafı da dikip yalnız astarda şöyle bir açıklık bırakacağım. Yine yüzünü çevirmek için kullanacağız orayı. <coughs> Bakın yine şöyle düzelteyim. Hemen çevirip zikzakta yine atan bir kumaş olduğu için bir tarafının sürfilesini yapacağım. Zikzakta zikzak ayarımı alıyorum. Çok sık yapmıyorum yine sürfileyi. Sık sürfile, sık dikiş adımı sürfilede kumaşın daha çok atmasını sağlar. Daha çok attırır. O yüzden biraz seyrek yaparsanız daha iyi olur. Şimdi diğer tarafı dikeceğim. Yine düz dikişte makina. Dikiş adımı biraz açıyorum. Diğer tarafında sürfilesini yapalım. Evet. Şimdi şu iğnelerimizi yerine bırakalım. Açık bıraktığım kısımdan, bakın şuradan açık bıraktığım kısımdan kesemin yüzünü çeviriyorum. Şurada keselim ipliğimizi.
Yine açık kalan kısmı şöyle katlayıp makinede dikişini yapacağım, düz dikişle. Elde dikmeye uğraşmayalım. Evet. Şimdi köşeleri şöyle elinizle içe ittirin. Aynı çantalarda yaptığımız gibi. Bakın astarı geri içine ittirdim. Şimdi böyle yapmamız şu bakımdan iyi oldu. İçteki dikişimiz temiz bir şekilde kaldı. Şimdi ağzını da yine düzgün bir şekilde buradan dikişini atıp geçeceğim. Şöyle makinemizi yine alalım.
Bakın bu üstten spor dikişini yaptım. Yani ağzı sabitlemek için. Şimdi tünel için yanından ikinci bir dikişi yapacağım. İsterseniz tüneli biraz daha aşağı yapabilirsiniz. Şöyle şu kısma. Ee, burada şu görüntü şöyle olsun diye. Ya da tam ağzından yapıp sıfırdan da şöyle bir toplama yapabiliriz. Ee, ben şimdi tünelini de hazırlıyorum. Hemen bir aşağısından bir dikiş daha geçiyorum. Evet, dikişimiz bitti. Şimdi iki taraftan kurdele geçireceğiz. Şu ipliklerini bir temizleyelim önce. Şimdi şöyle büyük bir iğnem var benim. Bunu e, yün iğnesiyle de yapabilirsiniz. Daha da kolay olur. E, bakın böyle iki boy kurdelen var. Bundan iki tane olacak. Yani şuraya iki sefer dönmesi gerekiyor. Bu taraftan Bakın aradan biraz tabii iğnenin ucu sivri olduğu için zor oluyor geçirmek ama bunu şeyle yapabilirsiniz. Bir yün iğnesiyle yaparsanız daha rahat olur. Benim elimde şu anda olmadığı için bu iğneyi kullandım. Bu da biraz zorladı tabii. Evet, bir tarafını geçirdim. Biraz zorlandık ama geçirdik. Aynı şekilde bu taraftan da yine şeyi geçireceğim. Kurdele geçirilecek.
Bu sefer bu taraftan başlayıp böyle geçireceğim. Bunu da şöyle düğümleyelim. Şöyle bakın, sıktığınızda keseniz böyle hazır olmuş olacak. İsterseniz böyle püsküllerim var. Bunları püsküllerle süsleyebilirsiniz. Şu şekilde ben bunu böyle tamamlayacağım. Ama genel olarak kesemizin dikilişi bu şekilde. Siz de bunu çok rahat dikebilirsiniz. <clears throat> Küçük keseler halinde yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.